Yeni dersimize hoş geldiniz minik dehalar. Bugün sizinle beraber besinlerimizi öğreneceğiz. Dersimize başlamadan önce videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hazırsanız dersimize başlıyoruz. Çocuklar, bugün sizinle beraber vitaminler, su ve mineralleri öğreneceğiz. Çocuklar, vitaminler meyve ve sebzelerde bol miktarda bulunur. Et, süt, tahıl gibi gıdalar da vitamin bakımından zengindir. Vitaminler, vücudunuzda düzenleyici olarak görev yapar. Vitaminler, vücudunuzun direncini arttırarak sizi hastalıklardan korur. Yorgunluk ve bitkinlik hissini azaltarak zinde hissetmenizi sağlar. Ayrıca kemik gelişimi için önemlidir. Meyve ve sebzeler bol miktarda vitamin içerdiği için günlük olarak tüketilmelidir. Çocuklar, vitaminler için bilmemiz gereken üç önemli özellik vardır. Vitaminler, vücutta düzenleyici olarak görev yapar. Bağışıklığı güçlendirerek hastalıklara karşı korur. Yorgunluk ve bitkinlik hissini azaltır. Çocuklar, vitaminleri öğrenmiş olduk. Şimdi de su ve mineralleri öğreneceğiz. Çocuklar, su ve mineraller. Hayatta kalabilmek ve yaşamsal faaliyetlerinizi yerine getirebilmek için en çok suya ihtiyaç duyarsınız. Gün içerisinde vücudunuz su ve mineral kaybeder. Bu durumda susama hissi duyarsınız. Koşup oynadığınızda terlersiniz ve su içme isteğiniz artar. Su içme isteği vücudunuzun sıvı miktarının azaldığını gösterir. Su ve mineraller sağlığınız için hayati önem taşır. Çocuklar, vücudunuz için gerekli olan mineraller vücudunuz tarafından üretilmez. Büyüme ve sağlıklı gelişim için gerekli olan minerallerin dışarıdan alınması zorunludur. Sebze ve meyveler, ihtiyaçları olan mineralleri toprak ve sudan alır. İnsanlar da meyve ve sebzeleri tüketerek bu mineralleri almış olur. Sağlıklı diş, kemik ve cilt yapısına sahip olmanız mineraller sayesinde olur. Ayrıca mineraller, vücudunuzun sıvı dengesinin korunmasını ve kalp ritminizin düzenlenmesini sağlar. Çocuklar, su ve mineraller hakkında bilmemiz gereken önemli özellikler vardır. Su, kanın yapısında bulunur. Vücut ısısının ayarlanmasında önemli rol oynar. Düzenleyici olarak görev yapar. Mineraller ise, diş, kemik ve cilt yapısının sağlıklı olmasını sağlar, vücudun sıvı dengesini korur. Kalbin çalışmasını düzenler. Çocuklar, bugün sizinle beraber vitaminler, su ve mineralleri öğrendik. Diğer dersimizde görüşmek dileğiyle.